Türk askeri. Tebriklerinizi onların namına kabul ediyorum. Atatürk bir başka konuşmasındaysa Kurtuluş Savaşı'nda elde edilen başarıyı şöyle özetlemiştir. Türk kumandanları kumanda etmesini, Türk askeri ölmesini bildi. Harbi kazanışımızın sırrı bundan ibarettir. Şimdi geçiş sırası bu kahraman orduyu sevk ve idare eden, kahraman Türk subaylarını yetiştiren Kara Harp Okulu'nun öğrencilerinde.
Bir ordunun kıymeti, subay ve komuta heyetinin kıymetiyle ölçülür diyen atasının izinde, yarınımızın teminatı, milletimizin göz bebeği Kara Harp Okulu'nun tören geçişi başlıyor.
Yıldırımlar yaratan bir ırkın ahfadıyız. Tufanları gösteren tarihlerin yadıyız. Kanla, irfanla kurduk biz bu cumhuriyeti. Cehennemler kudursa ölmez nigahbanıyız.
Yaşa, var ol Harbiye, yıkılmaz satvetinle. Göklerden gelen bir ses sana ne diyor, dinle. Türk vatanı üstünde sönmez güneşsin sen. Kartal yuvalarında hürdür millet seninle.
Yüzyıllardır harbiye, bu orduya şan verir. Çıkardığı dehalar semalara yükselir. Baştan başa tarihtir mektebin her zerresi. Sarsılmayan azminle çelik kalalar erir.
Şahikalar üstünde meydan okur bu erler. Yaklaşacak düşmana mezar olur bu yerler. Bağlayamaz bir kuvvet bu kasırga milleti. Tarihlere sorun ki bize ölmez Türk derler.
Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı.
Bir asra aşkın süredir savaşta ve barışta Mehmetçiğe ve Yüce Türk ulusuna sağlık hizmeti veren geleceğin doktorları Gülhane Askeri Tıp Fakültesi Tıbbiyeli Bölüğü'nün geçişini izliyoruz.
Gülhane tıp ilmine şeref demek, şan demek. Cihana ışık saçan yüce bir irfan demek.
Savaşta ve barışta dost düşman ayırmadan tutuşan gönüllere su veren umman demek.
Ebedi Başkomutan Atatürk'ün de ifade ettiği gibi en önemli devlet görevlerinden biri olan emniyet ve asayişi sağlamakla görevli Jandarma Teşkilatı'nın astsubay ihtiyacını karşılayan Jandarma Astsubay Meslek Yüksekokulu Öğrenci Bölüğü'nün geçişini izliyoruz.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en önemli yapı taşlarından biri olan Sağlık Astsubay Meslek Yüksekokulu Öğrenci Bölüğü'nün geçişini izliyoruz.
Çelikten bir kaledir Anadolu bağrında. And içer bu yuvada gençler vatan uğrunda. Yücelir öğretimde atasının yolunda. Nöbeti almak için sancağının yanında. Gürledikçe sesimiz bağımsızlık uğrunda. İzindeyiz hepimiz astsubaylık yolunda.
Gülhane Askeri Tıp Akademisi Hemşirelik Yüksekokulu Öğrenci Bölüğü tören geçişinde.
Beldenizde daima gündüz müdür geceler? Gözleriniz hep böyle sağlığı mı müjdeler? Tanıtamam sizleri, paralasam bin destan. İnsanlığa lütfunuz, verdiğiniz ruh ve can.
Yüce Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün direktifleriyle 94 yıl önce Üsteğmen İsmail Hakkı Tekçe tarafından kurulan Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'ndan bir tören taburunun geleneksel Türk mavisi üniformalarıyla geçişi.
Başından inmesin zafer sorgucu, Çankaya yıldızı muhafız gücü.
Toplarıyla tanklarıyla gelseler dahi önünde kırılır hasmının sahi.
Kar bora fırtına sükun bulacak, sana düşmanlar selam duracak.
Bu devlet kolay kurulmadı. Yurt içi ve yurt dışında tarih yazan Mehmetçik, kanıyla, canıyla zaferden zafere koşarken günün şartlarına göre kıyafet ve donanım taşıyordu. İşte şu anda Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı, Kore ve Kıbrıs Savaşı gazilerini temsilen birer takımdan oluşan tarihi bölük yine o günkü teçhizatlarıyla tören geçişinde.
Sanmayın el toprağında gözü vardır Mehmetçiğin. Destan destan bayrağında sözü vardır Mehmetçiğin.
At oynatmış Kosova'da, Niğbolu'da, Haçova'da. Her denizde, her ovada izi vardır Mehmetçiğin.
Şaheseri Çanakkale, gezer adı dilden dile, dönük her an bizim ele, yüzü vardır Mehmetçiğin.
Kalbi aşkla iman dolu, Dumlupınar şeref yolu. Kendisine benzer oğlu, kızı vardır Mehmetçiğin.
Sevgili seyirciler, Türkiye Cumhuriyeti halen var olan eksiklerine rağmen yine de yaptıklarıyla tam bir başarı öyküsüdür. Ülkemizin en temel kuruluş hedeflerinden biri tez zamanda muasır medeniyet seviyesine ulaşmaktı. Bu amaca ulaşmak için eğitim, hukuk, ekonomi, sosyal ve daha pek çok alanda çok sayıda devrim ve yenilikler yaptık. Ve geçen 91 yılda Türkiye Cumhuriyeti her alanda büyüdü, güçlendi. Elbette geçmişin şartlarını bilmeyen günümüz nesillerinin bu başarıyı kolayca anlaması biraz zor. Cumhuriyetimizin başarısının büyüklüğünü ve 91 yılda Cumhuriyet idaresiyle nereden nereye geldiğimizi daha iyi anlatmak için sizlere birkaç istatistik vermek istiyorum. 1927 yılında nüfusumuz 13 milyon 648 bin kişiyken bugün yaklaşık 77 milyona ulaştı.
Gazi Yüzbaşı Özgür Benen'in de bulunduğu Atlı Tören Kıtası Süvari Birliği, Kurtuluş Savaşı'ndaki kıyafetleriyle tören geçişine başladı.
1927'de 63 ilimiz varken bugün 81 ilimiz mevcut. Yine 1927'de 328 ilçemiz varken bugün tam 892 ilçeye sahibiz.
Kara Kuvvetleri Atlı Spor Halkın Atçılık kültürünü yaşatarak süvari kültürünün başta nesillere yeni nesillere aktarmakta, milli bayram ve kurtuluş törenleri başta olmak üzere Cumhurbaşkanlığı devlet törenlerine katılmaktadır. Tarihinde ulusal ve uluslararası binicilik yarışmalarında birçok başarılar elde etmiş olan Kara Kuvvetleri Atlı Spor Eğitim Merkez Komutanlığı, halen katıldığı yarışmalarda Türk milletini ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni başarıyla temsil etmektedir.
Aslan yeleli atlar, kılıç sesi, nal sesi. Heybetli varlığımız titretiyor herkesi. Yürü şanlı süvari, ufuk geniş, yol açık. Ey düşman neredesin? Yiğit sen karşıma çık.
Geliyor süvariler, sanki ecdat ayakta. Destanlar okunuyor mızrakta, al bayrakta.
Akıncılar savaşta koşuyor bin bir atlı. Yurdun sınırlarında hepsi çelik kanatlı. Vatan için savaşır, boyanırız alkana. Süvariler nam verir her savaşta cihana.
Geliyor süvariler, sanki ecdat ayakta. Destanlar okunuyor mızrakta, al bayrakta.
Evet sevgili izleyiciler, tören devam ederken biz de hocamla sohbete devam edelim. Hocam, 29 Ekim 1923'te Türkiye Cumhuriyeti ilan edilerek yepyeni bir devlet kuruldu. Elbette bu yeni devletin hedefleri, umutları da yeni olmalıydı. Peki 1923'te Cumhuriyetimizin hedefleri nelerdi hocam?
Çok kısa ve öz bir şekilde ifade etmeye çalışırsak.